Merhaba arkadaşlar, ben Polatlı Belediyesi Destek Eğitim Merkezi'nde Fen Bilimleri Öğretmeni Kevser Celbiş. Bugün sizlerle Bursluluk Prova Denemesi 5. Sınıf Fen Bilimleri sorularını çözeceğiz. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz, bir gökbilimci güneş filtresi yerleştirdiği teleskobu ile güneşi ardışık farklı günlerde gözlemlemiş ve güneş yüzeyinde bulunan 3 farklı güneş lekesini bu süre içerisinde takip etmiştir. Takip ettiği bölgelerin gözlemlediği günlerdeki konum değişikliklerini aşağıdaki gibi göstermiştir. Birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gündeki konumları vermiş bize. Buna göre gözlemlediği güneş lekelerinin konumlarının değişim sebebi hangi özelliğiyle açıklanır demiş. Evet, farklı günlerde ölçülmüş, takip edilmiş bu güneş lekelerinin konumlarının farklı olmasının sebebi tabii ki güneşin hareketinden dolayıdır. Çünkü güneş kendi ekseni etrafında dönüyordu. Güneş kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için verilen konumlar sürekli yer değiştirecektir. Bu yüzden doğru cevabımız burada verilenler içerisinde Ceyhan olur. İkinci sorumuz yine bir bilgimiz verilmiş, bu sefer ay ile ilgili. Aşağıdaki özelliklerin hangisinin bir sonucudur demiş. Okuyalım yukarıdaki bilgimizi. Ayın yüzeyinin büyük bir kısmı tozdan oluşur. Ayda gece sıcaklığı yaklaşık eksi 179 derece, gündüz sıcaklığı ise 125 dereceyi bulabilmektedir. Ayrıca ayın yüzeyine çok sayıda göktaşı düşerek kraterleri oluşturur. Şimdi bu durumun sonucun sebebini arıyoruz biz. Bu sonuç, biz sebep arıyoruz. Şimdi bu bilgide gece sıcaklığı ile gündüz sıcaklığı arasındaki farklılığa bakıyorum, sıcaklık farklılığına. Çok yüksek miktarda bir farklılık var. Bu farklılığın sebebi ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olmasıdır. Verilen seçeneklerde bu da zaten verilmiş bize. Doğru seçeneğimiz Bursa olur. Üçüncü sorumuz, bir gözlem grubu akşam saatlerinde ayı gözlemliyor. Gözlemlenen ayın evresi aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre ayın bu evresinden yaklaşık bir hafta önce ve bir hafta sonra gözlemlenen evresi hangisi gibi olur demiş bize. Şimdi ayın evreleri vardı. 4 tane ana evresi, 4 tane ara evresi vardı. Bu ana evrelerden şekilde bize verilen hangisidir? Son dördü. Şimdi son dördünden öncesi, yaklaşık bir hafta öncesi bizim için neyi ifade edecek? Dolunay evresini ifade edecek. Dolunay demek ayın tamamen göründüğü evredir. Ya Adana'dır ya Denizli'dir. Bir de yaklaşık bir hafta sonrasına bakıyoruz. Bir hafta sonrası son dördünden bir hafta sonra yeni ay evresi olacaktır. Yeni ay evresinde ise ayın gözlemlenemediği durumdur. O da bize Adana seçeneğini verir.
Soru 4. Bir öğrenci kuvvet konusuyla ilgili şekildeki kavram haritasını hazırlıyor. Buna göre verilen kavram haritasında A, B ve C ile gösterilen kavramlar ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi kavram haritasının ortasında kuvvet, kuvvetin kısa gösterimi büyük F ile gösteriyoruz bunu. Kuvvetin birimi Newton'dır. Kuvvetin ölçülmesini sağlayan aracımız dinamometredir. Biz hepsini yerine yerleştirdik. Şimdi aşağıdakilerine bakalım. Birinci öncülde A ile gösterilen yere büyük F harfi yazılabilir demiş. Doğru. 2'ye bakıyorum. B ile gösterilen yere Newton yazılabilir. Doğru. 3, C ile gösterilen yere dinamometre yazılabilir. Evet, bunun da doğru olduğunu söyledik. Seçeneğimiz Denizli olur. Soru 5. Fen bilimleri dersinde numaralanmış özdeş 3 yay birim karelerden oluşan her birimi 1 cm olacak şekilde ölçeklendirilmiş panoya aynı hizada olacak şekilde sabitlenmiştir. P cismi ikinci yaya, P ve R cismi üçüncü yaya asılıyor. Yaylardaki uzama miktarları şekildeki gibi verilmiş. Yayların esneklik özelliğini kaybetmedi. Bilindiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi birinci yayda sadece yayın kendisi var ve bunun uzunluğunun 1 santimetre olduğunu vermiş bize. İkinci yaya bir P cismi asıldığında bu yay 1 santimetre kadar daha uzamış. O zaman P cismi ikinci yayın 1 santimetre uzamasını sağlamıştır. Üçüncü yaya bakıyorum. Uzama miktarım şurası 3 santim. Şu yukarıdaki zaten yayın kendi uzunluğuydu. Biz P cisminin 1 santim uzamasına sebep olduğunu söylemiştik. Bu 1 santim de P cisminden dolayı olur. Geriye kalan şu 2 santim bize R cisminin sebep olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi seçeneklerimize bakalım. İkinci yaya bir P cismi daha asılırsa yayın uzama miktarı 3 santim olur. P cismi asıldıktan sonra 1 santim uzadığına göre bir P cismi daha eklersem uzama miktarı 2 santim olur. B seçeneğine bakalım. R cisminin yaya uyguladığı kuvvet P cisminin uyguladığı kuvvetin 2 katıdır. Şimdi P cismi asıldığında 1 santim, R cismi 2 santim uzattığına göre demek ki R cismi P cisminin 2 katı kadardır. Doğru. P ve R cisminin ağırlıkları birbirine eşittir. Ağırlıkları birbirine eşit olamaz çünkü farklı miktarlarda uzamalarına sebep olmuş. Yanlıştır. P cisminin ağırlığı 10 Newton ise R cisminin ağırlığı 30 Newton'dır. Hayır, biri diğerinin iki katı olduğunu söylemiştik. Yanlış. Doğru seçeneğimiz Bursa olur.
Soru 6. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin geoid şeklindedir. Deniz seviyesinde bulunan K, L ve M şehirlerinde özdeş bir cismin ağırlığı ölçülüyor. Cismin ağırlığı L şehrinde en büyük, M şehrinde en küçük. Buna göre verilen şehirlerin dünya üzerinde bulunduğu konumlar hangisi olabilir? Şimdi dünya üzerinde ağırlık ekvatordan kutuplara gidildikçe artar. Bize zaten ağırlıkları vermiş. Demiş ki cismin ağırlığı, şöyle yazalım, ağırlıkları kıyasladığımızda en fazla L şehrindeymiş. Cismin ağırlığı L şehrinde en büyük, M şehrinde en küçük ölçü. O zaman sıralamamız L, K ve M şeklinde olur. Biz demiştik ki ekvatordan kutuplara gidildikçe ağırlık artar. O zaman L şehri kutuba en yakın olandır. Bakıyorum kutup noktalarım buralarda. Şu kısımlar. Hangisi kutuplara daha yakın? L. Bakıyorum Adana'da K'yı vermiş. O zaman bunu eledim. Bursa'da L var, olabilir. Ceyhan'da L verilmiş, yakın olarak olabilir. Denizli'ye bakıyorum, K şehri verilmiş, eledim. L'den sonra kim gelecek? K'nin gelmesi gerekiyor. Bursa'ya bakıyorum, L'den sonra M'yi getirmiş, eledim. Ceyhan'da baktığım zaman L, K, M uzaklıklarıyla ters orantılıydı. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, soru 7. Bir öğrenci özdeş iki cismi cam ve halı zeminde şekildeki gibi dinamometreler kullanarak ayrı ayrı hareket ettiriyor. Bu zeminlerde uygulanan kuvvetler cisimleri hareket ettirdiğine göre dinamometrelerde okunan değerler aşağıda verilenlerden hangisi gibi olabilir? Şimdi aynı özdeş cisim birinde cam zemin, diğerinde tahta zemin olarak verilmiş. Şimdi cam zeminde olan bir cismi tahta zemine göre hareket ettirmemiz daha kolay olabilir. Daha kolay olduğu için orana uygulayacağımız kuvvet tahta zemine göre daha az olur. Yani cam zeminde uyguladığım kuvvet tahta zeminde uyguladığım kuvvetten daha az olacak. O zaman şöyle diyelim, kuvvetleri sıralarsam ben eğer, kuvvet tahta zeminde fazla, cam zeminde az olacak. Bunu veren seçeneklere bakalım. Adana cam zeminde 5 Newton demiş, tahtada 11 Newton demiş. Benim söylediğimi doğruluyor mu? Doğruluyor olabilir. Bakalım. Bursa'ya bakalım. Cam zeminde 11 demiş, tahtada 7 demiş. Tam tersini söylemiştik, olamaz. Ceyhan'a bakıyorum, her ikisine eşittir demiş. Bunun da olamayacağını söyledik. Yine cam zeminde 5, tahtada 4 demiş. Tam tersi olmasını istemiştim. Doğru cevabım Adana olur o zaman.
Soru 8. Günlük hayatta sürtünmeyi arttırmak ya da azaltmak amacıyla çeşitli uygulamalar yapılmaktadır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi sürtünmeyi arttırmak için yapılan bir uygulamadır? Şimdi sürtünmeyi arttırmak demek hareketi zorlaştırmak demektir. Seçeneklere bakıyorum, hangisinde yapılan hareket daha zorlaşıyor? A seçeneği makine parçalarının yağlanması, bu parçaların daha kolay hareket etmesini sağlar, sürtünmeyi azaltır. Ceyhan, gemilerin ön kısımlarının V şeklinde yapılması, gemilerin daha kolay hareket etmesi için yapılmıştır, sürtünmeyi azaltır. Yüzücülerin özel kıyafetler giymesi yine sürtünmeyi azaltmak amaçlı yapılmış. Fakat araba lastiklerine zincir takılması sürtünmeyi artırsın ki araçların kaymasını engellesin. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa olur. Soru 9. Ağız içi epitel hücreleri mikroskop altında incelendiğinde bazı yapılar ve organeller gözlenmiştir. Buna göre verilen hücrelerde aşağıdaki yapı ve organellerden hangisi bulunmaz? Şimdi ağız içi epitel hücrelerinde hücre zarı olur. Mitokondri enerji santralleridir, bulunur. Koful yine aynı şekilde var. Burada olmayan kloroplast. Neden olmaz kloroplast? Çünkü kloroplast yeşil bitkilerde bitkilere yeşil rengini veren, yine bitkilerin besin ve oksijen üretiminde görevli olan bir organeldir. Doğru cevabımız denizde olacak. Soru 10. Hücrede bulunan bazı yapı ve organellerin görevleri aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre görevleri verilen yapı ve organeller hangisinde doğru verilmiştir? 3 tane öncülümüz var. Sırayla bakalım. 1. Hücrenin yönetiminden sorumlu. Hücre yönetimi dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan kavram çekirdek olacaktır. Birinci kısma gelecek olan seçeneğimiz çekirdek. İkincisi hücre için madde iletiminden sorumludur. Hücre için madde iletimi dediğimiz organel endoplazmik retikulumdur. 3. Salgı maddelerinin üretimi ve paketlenmesinden sorumludur diyor. Bunu gerçekleştiren kısımsa kimdir? Golgi aygıtıdır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. 11. Aşağıda kanın süzülmesini sağlayan yapılar verilmiştir. Buna göre verilen yapıların basitten karmaşığa sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiş? Şimdi birincisinde böbrek dokusu, ikincisi boşaltım sistemi, 3 böbrek hücresi, 4 böbrek. Basitten karmaşığa doğru sıralarsak hücre, hücrelerden sonra dokular, dokulardan sonra organlar, sonrasında sistem ve sistemlerde organizmayı oluşturuyordu.
Buna göre zaten böbrek dokusu, boşaltım sistemi, böbrek hücresi, böbrek zaten organ olduğunu biliyoruz. O zaman bunlardan en küçüğü, en basiti 3 numara böbrek hücresi. Sonrasında kim gelmesi gerekiyor? Doku 1 numara böbrek dokusu. Dokular birleşerek organları oluşturuyordu. Böbrek. Ve en sonunda da oluşacak olan kısım sistem, yani boşaltım sistemi. Bunu veren sıralamamız Denizli olur. Soru 12. İskeletimizde bulunan bazı kas çeşitleri aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen kas çeşitleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kasın 3 çeşit olduğunu vermiş bize. Düz kas, çizgili kas, kalp kası. Adana midemizde bulunan kaslar çizgili kaslara örnektir. İç organlarımızda bulunan kaslar çizgili kas değil, düz kastır. Adana yanlış. Ve kalp kası sadece kalbimizde bulunur. Doğru. Ceyhan, böbreklerimizde bulunan kaslar düz kaslara örnektir. Yine iç organlarımız demiştik, düz kas demiştik. Doğru. Kol ve bacaklarımızda bulunan kaslarsa çizgili kas örneğidir. Doğru. Yanlış seçeneğimiz Adana. Soru 13. Destek ve hareket sistemimizin sağlığını korumak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi destek ve hareket sistemimiz dediğimiz zaman aklımıza eklemler, kaslar, kemikler gelecek. Bunlarla ilgili bunları korumak için neler yapılabilir? Bunlara bakacağız. Adana aşırı zorlayıcı aktiviteler yapılabilir. Aşırı zorlayıcı aktiviteler bu organ, bu yapılara zarar verebilir. O yüzden yanlış. Aşırı yağlı besinler tüketilebilir. Yine hareketimizi zorlaştırabilir. Bu yanlış. D vitamini bakımından zengin besinler tüketilebilir. Evet, D vitamini bakımından zengin vitaminleri tüketeceğiz ki, besinleri tüketeceğiz ki sistemimizin sağlığını korumasına bize faydası olsun. Yerden eşya alırken dizler bükülmeden almak da yine tehlikeli bir davranıştır. Soru 14. Bir öğrenci özdeş mukavva kartonlarının çeşitli yerlerinden delik açmış ve yanan mumlar bu mukavvaların arkasına koyarak mum alevini gözleyebilmek için şekildeki düzenekleri hazırlamıştır. Buna göre öğrenci verilen düzeneklerden hangisinde mum alevini göremez? Şimdi burada ışığın doğrusal yayıldığını ispatlamak için yapılmış olan bir düzenek arayacağız. Şimdi birinci düzeneğe bakıyorum. Farklı hizalarda denilmiş 3 farklı deliğimiz var. Burada ışığın doğrusal yayıldığını ve göze ulaşmasını gözlemleyemeyiz. Çünkü farklı delikler ve hizalar birbirinden farklı. İkinci düzeneğe bakıyorum. Mum aleviyle aynı hizada ve göz hizamızda 3 tane aynı deliğimiz var. Burada ne yapabiliriz? Mumun alevini gözlemleyebiliriz. Üçüncü düzenekte yine bakıyorum. İlk iki delik evet aynı hizada açılmış ama üçüncü delik bunlardan daha yüksek bir hizada açılmış ve gözümüze ulaşmasını engellemiştir. O yüzden 1 ve 3. düzenekte göremeyiz. Cevabımız Ceyhan.
Soru 15. Bir öğrenci cisim ile arasına K maddesini koyduğunda cismi bulanık, L maddesini koyduğunda cismi net görüyor. Şimdi K cisminde cismi bulanık görüyormuş. L maddesini gördüğünde de cismi net görüyormuş. M maddesini koyduğunda ise cismi hiç görmüyormuş. Buna göre verilen cisimlerin ışık geçirgenlikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi M'den başlayalım çünkü bizim için büyük bir ipucu. M maddesini koyduğunda cismi hiç görmüyorsa bu M maddesi ışığı geçirmiyor demektir. Işığı geçirmiyorsa burası olabilir. Diğerlerine de bakalım. K maddesini koyduğunda bulanık, L maddesini net görüyorsa L maddesi K maddesine göre ışığı daha iyi geçiriyor demektir. O zaman L'nin ışık geçirgenliği K'dan büyük olacak. Cevabımız Denizli. Soru 16. Opak K ve L cisimleri noktasal ışık kaynağı ile ekran arasında şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre verilen cisimlerin ekranda oluşan tam gölgeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınları şöyle cisim üzerinde gönderelim. Şurada bir gölgemiz oluştu K cisminin. Bir de L cismine gönderelim aynı ışını. Şimdi üstteki cismin gölgesi alttakine göre biraz daha küçük kaldı. Neden? Çünkü L cismi ışık kaynağına daha yakın. L cismini ışık kaynağına yaklaştırdıkça oluşacak olan gölgemizin genişliği de daha fazla olacaktır. Bunu sağlayan görüntümüz Bursa'da mevcuttur. Soru 17. Soru 17'de diyor ki bize, bir deneyde içi hava dolu şırınganın uç kısmı parmakla kapatılıp pistona kuvvet uygulandığında şekil 1'deki gibi pistonun aşağı yönlü hareket ettiği gözlemleniyor. Şimdi şekil 1'de şırınganın uç kısmında şu kısmında hava var. Yani burada ne var? Gaz var. Ve ben bu pistona kuvvet uyguladığımda aşağıya doğru hareket ettiğini söyleyebiliyorum. Yani gazlar ne yapılabiliyordu? Sıkıştırılabilir. Daha sonra havası boşaltılan içi kum ile doldurulan başka bir şırınganın uç kısmı parmakla kapatılıp pistona kuvvet uygulandığında şekil 2'deki gibi pistonun hareket etmediği gözlemlenir. Bu sefer hava yerine kum konulmuş ve pistona kuvvet uygulandığında hareket etmediğini söylüyor. Yani bu kum dediğimiz şey aslında katı bir maddedir. Ve katı olan maddeyi ne yapamıyoruz? Sıkıştırılamaz. Yani aslında bu maddelerin sıkıştırılabilir ya da sıkıştırılamaz olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Şimdi bu deneyle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? A. Katı maddeler bulunduğu kabın şeklini alır. Bununla ilgili herhangi bir şey söyleyemeyiz burada. Gaz maddelerin belirli bir şekli vardır. Katı maddelerin tanecikler arasındaki boşluk fazladır.
Denizli gaz maddeler sıkıştırabilme özelliğine sahiptir. Zaten biz de sıkıştırılabilirlik bakımından söylemiştik. Doğru cevabımız Denizli. Soru 18. Bir maddenin katı, sıvı ve gaz halinde aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır diye soruyor bize. Adana maddenin taneciklerin titreşim hareketi yapması, maddelerin taneciklerin öteleme hareketi yapması, Ceyhan maddenin tanecikleri arasındaki boşluğun çok az olması, Denizli maddenin taneciklerinin dönme hareketi yapması. Şimdi maddeler taneciklerden oluşuyordu. Bu taneciklerin gerçekleştirdiği bazı hareketler vardı. Bunlar titreşim, öteleme ve dönmeydi. Maddenin hali olan katı, sıvı, gaz hali bu hareketlerden titreşimi her üçü de gerçekleştirirken öteleme ve dönme hareketini sıvı ve gazlar yapıyorken katılar yapamaz. O yüzden Bursa ve Denizli'yi eledik. Ceyhan'a bakalım. Maddenin taneciklerin arasındaki boşluğun çok az olması. Bu özellik hepsi için ortak değildir. Boşluğun çok, çok az olması demek katı maddeleri ifade eder. Bu da ortak özellik olamayacağı için cevabımız Adana. Soru 19. Isı ve sıcaklık kavramları ile ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır? Isı kalorimetre kabı ile ölçülür. Doğru bir bilgidir. Sıcaklıksa termometre ile ölçülür. 2. Sıcaklık maddeler arasında alınıp verilebilir. Hayır, maddeler arasında alınıp verilebilen ısıdır, sıcaklık değildir. Sıcaklık bir enerji çeşididir. Enerji çeşidi olan ısıdır, sıcaklık değildir. 2 ve 3. öncüllerimiz bize yanlış bilgiler olduğunu gösterir. Cevabımız Bursa. 20. ve son sorumuz. İçinde eşit hacimde ve farklı sıcaklıklarda bulunan verilen kaplara 35 derece sıcaklığında ve eşit hacimli su ekleniyor. Buna göre ısı alışverişinin sadece her bir kaptaki sular arasında meydana geldiği bilindiğine göre hangi numaralı kaplarda ısı alışverişi gerçekleşir? Şimdi ısı alışverişi olabilmesi için sıcaklıkların birbirinden farklı olması gerekiyor. Bu her üç kabı 35 derecede 35 derece sıcaklığında sular ekleniyor. Şimdi birinci kaba baktığımda içerisindeki su 25 derece, eklenen 35 derece. Sıcaklıklar birbirinden farklı. O zaman burada ısı alışverişi olur. İkinci kaba bakıyorum. Sıvı içerisindeki sıcaklık 60 derece, eklenen 35 derece. Yine birbirinden farklı sıcaklık değerinde, o zaman burada da olur. Üçüncü kaba bakıyorum. İçerisindeki su 35 derece, eklenen de 35. Aynı değere sahipler. Burada olmayacak. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olur. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum.